Merhaba, ben Mustafa.
Merhaba, ben Eylül.
Bugün Türkçe'de konuştuğumuz yaklaşık 10 tane zıt kelimeler, yani antonim zıt kelimeler hakkında konuşacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Peki. Bugün nasıl hissediyorsun Eylül?
Bugün mutlu hissediyorum.
Neden mutlu hissediyorsun?
Bugün annemle yüzmeye gittim. Sen bugün nasıl hissediyorsun?
Ben mutlu hissetmiyorum. Ben biraz üzgün hissediyorum.
Neden üzgün hissediyorsun?
Çünkü yüzmeye gitmedim. Çünkü havuza gitmedim. <laughs> Evet. Şimdi evimizde bir televizyonumuz var. Sen nasıl televizyon seviyorsun?
Ben büyük televizyon seviyorum.
Neden büyük televizyon seviyorsun?
Çünkü filmler daha net oluyor.
Küçük televizyonlarda net olmuyor mu?
Daha az görüş kapasitesi oluyor.
Yani büyük televizyonlarda daha net, daha çok detay görüyoruz.
Evet.
Ama küçük televizyonlarda detaylar daha az.
Daha evet.
Tamam. Araba kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum.
Ne zaman kullanacaksın?
<laughs> 18 yaşıma geldiğim zaman.
18 yaşına geldiğin zaman.
Sen araba kullanıyor musun?
Ben araba kullanıyorum.
<laughs>
Ben araba kullanıyorum ama ben yavaş araba kullanıyorum. Bizim evde bir şoför daha var. Annen. O nasıl araba kullanıyor?
Annem hızlı araba kullanıyor.
Annen normal hızlı mı araba kullanıyor veya çok hızlı mı kullanıyor?
Çok hızlı kullanıyor.
<laughs> Çok hızlı kullanıyor.
<laughs>
Yani ben yavaş araba kullanıyorum ama annen hızlı araba kullanıyor.
Evet.
Bugün nasıl hissediyorsun? Bugün nasıl hissediyorsun?
Bugün biraz yorgun hissediyorum.
Neden yorgun hissediyorsun?
Çünkü çok iş yaptım bu yüzden.
Hı hı. Ben nasıl hissediyorum?
Sen nasıl hissediyorsun?
Enerjik, enerjik hissediyorum. Sen yorgun hissediyorsun, ben enerjik hissediyorum. Çünkü bugün biraz kitap okudum. Daha sonra kampüse gittim. Kampüste yaklaşık 10.000 adım yürüdüm. Daha sonra eve geldim. Biraz Oturdum, daha sonra duş aldım ve şimdi video çekiyorum ve gerçekten bugün enerjik hissediyorum.
Çok güzel.
Yemek yedin mi bugün?
Bugün çok az yemek yedim.
Yani aç mısın?
Biraz açım.
Biraz açsın. Yani açsın.
Evet. Sen bugün nasıl, aç mısın?
Ben aç değilim, ben tokum. Çünkü annen yemek pişirmişti. O yemeği yedim ve şu anda gerçekten çok tokum. Senin odan var.
Evet.
Odan temiz mi?
Temiz.
<laughs> Kardeşin Kayra, onun odası nasıl?
Aa, kirli.
Onun odası. Senin odan temiz, Kayra'nın odası kirli.
Kirli. Evet.
Tamam. Şimdi biz yaz ayındayız. Temmuz ayı. Normalde Temmuz ayı sıcak oluyor. Normalde Temmuz ayı çok sıcak oluyor. Burada, bu şehirde havalar nasıl?
Şu anda çok soğuk.
Çok soğuk.
Ama normalde sıcak olması gerek.
Hı. Sıcak olması gerek ama şu anda çok soğuk. Tamam. Şimdi akşam. Şimdi akşam. Dışarıda hava nasıl?
Şu an dışarıda karanlık.
Hava karanlık. Hava karanlık. Ne zaman aydınlık oluyor?
Sabah olduğu zaman.
Sabah olduğu zaman aydınlık ama akşam karanlık oluyor.
Hı hı.
Başka bir şey soracağım. Şimdi senin annen ve baban var. <laughs> Onların boyu. Babanın boyu nasıl?
Uzun.
<laughs> Annenin boyu?
<laughs> Kısa.
<laughs> Annenin boyu kısa.
Evet.
Tamam. Bizim bir arabamız var. O hangi renk?
Siyah renginde.
Siyah renk. Önceki arabamız hangi renkti?
O da siyahtı.
Daha önceki araba?
Beyaz.
Yani şimdiki arabamız siyah, önceki araba beyaz.
Önceki arabamız beyaz.
Peki şimdiki arabamız nasıl?
Şu anki arabamız yeni bir araba.
Yeni. Daha önceki araba?
Eski bir arabaydı.
Yani önceki araba eski araba ve şimdiki araba yeni araba.
Yeni araba.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe'de 10 zıt kelimeler, yani antonim kelimeler, zıt anlamlı kelimeleri bir sohbet, bir diyalogta kullandık. Kızım Eylül'le birlikte. Eğer daha fazla kelimeler veya Türkçe pratik yapmak istiyorsanız iTalki veya Preply sitesinde online ders yapabiliriz veya profilimi ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.